Kazakistan'da Arkalan Petroglif Parkı açılacak. Sadece ülkede değil, Orta Asya'da da antik semboller temasına dayanan ilk yapı olacak. Almatı'daki botanik bahçesi içerisinde yer alacak park iki bin altı yüz metrekarelik alanı kaplayacak. Parkta Türk halkına ait petrogliflerin yanı sıra yerli sanatçı ve heykeltıraşların çalışmaları da yer alacak. Organizatörlere göre petroglifler orijinallerine çok benziyor. Üstelik tarihi eserler Kazakistan'daki çimi olan yerlere yerleştirilecek. Bu parkın açılmasına yönelik çalışmaların bir yıl önce başladığını da belirtelim. Tesisin ilk aşamasındaki açılışı Eylül ayı sonunda planlanıyor. Ancak parkın ikmal çalışmaları devam edecek.
Мы пытались воссоздать вселенную тюрков, объекты и
Türk dünyasını atalarımıza ait damga ve görselleri canlandırmaya çalıştık. Ayrıca burada dünya ağacı, sihirli bir kuyu ve bir soy taşı da olacak. Tüm Kazak boylarını temsil eden taşlar yapılmıştır. Özellikle atalarımıza saygı adlı taşı çok beğendim. Bununla birlikte erken dönem Türk çadırının temellerini de atacağız.
все казахские тамги. И стела, которую мы называем, она нам очень нравится, слава великим предкам. У нас даже будет фундамент тюркского жилища.
Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev'in üçüncü Ulusal Meclis'te Kazakistan'a boşuna petroglifler ülkesi denmiyor açıklamasını yaptığını hatırlatalım. Aynı zamanda eşsiz tarihi eserlerin korunmasının önemine de değinildi. Ülkede bilim adamlarının bildiği üç yüze yakın kaya resmi ve yüzlerce küçük damgaların bulunduğunu da belirtelim. Arkeologlar her yıl yeni taş buluyor.